Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox oynayacağız. Roblox'u Car Dealership oynayacağız. Niye böyle erken açtım derseniz. Niye erken açtım? Bilmiyorum, boş verin. <laughs> Girelim. Arkadaşlar e, normalde PES iki bin yirmi bir videosu çekiyordum. Yeni bir hesap açtım. Bayağı da geliştim. Ya Courtois, Courtois var mor. Hani bu, bu önceki kampanyalarda Courtois var, Benzema var, Ronaldo var mor. Mor Benzema, mor Courtois falan bayağı var oyuncularım. Onda da. Ne videosunu çekerim. Arkadaşlar bu arada tüm bayileri fullledim. Gördüyseniz. Zaten arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. İki arkadaşlar bu şey Car Dealership gelmesini istiyorsanız da like atın, abone olun. E şimdi bu niye bu parayı harcamıyorsun derseniz yeni araba almak için bekliyorum. Ay yeni güncelleme gelecek ya, ona bekliyorum. Bu arada Koenigsegg Gemera, Ferrari F F X zaten var. Bir de McLaren Speedtail aldım. Şöyle hızlı diye. Biraz çok güzel bu arada. Şöyle bir araç. Şimdi, şimdi bugün para kasacağım böyle. Belki yarış yaparım. Belki böyle boş boş dolanırım ben. Nasıl para kasıyorsun derseniz arkadaşlar offroad'dan para kasıyorum. Ben göstereyim. Hop. Hop. Ve bu arabanın da böyle güzel bir yanı var. Uçuyor. Hop. Bak offroad'a geliyorum ya. Hop bakın. Uy, gördünüz mü? Zaten beş tur yaparsanız yirmi iki bin beş yüz veriyor. iki dakikanızı alıyor. Ben göstereyim hemen. Hatta Tesla Roadster olanlar daha şanslı bunlardan. Çünkü bunlar acayip hızlı. Bilenler bilir. Kalkışlarda falan. Ucuz da zaten yedi yüz bin. bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin ve iki milyon oldu. Arkadaşlar bu arada sadece hafta sonları video çekebileceğim. Niye diye sorarsanız çünkü tabletim hafta içleri babam alıyor. Ee, hani derslerden dolayı. Heh. O yüzden hafta sonları video çekebileceğim. Bu videoyu da unutmazsam yayınlarım. <laughs> O yüzden böyle bir hafta bir hafta video gelecek. Niye ekranı büyü-, büyütemiyorum ya? Bu zaman Roblox oynamıyorum ben de unuttum ya. Hesap açık bu arada. Bu elektrikli araba olduğu için şey yok. Ses yok. Böyle vıj diye ses geliyor sadece. Vıj vıj vıj. Hop, tamam tamam tamam.
Oy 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 oy. Lan. Yani bunu yapmak çok kolay. Bu Tesla Roadster olanlar ilk turu yirmi bir saniyede falan bitiriyor düzgün giderse. Bu arada Koenigsegg Givemora da olabilir ama o iki milyon iki yüz elli bin ama bu en uygunu. Hızlı arabalardan. Lan. Böyle takla atabiliyor. Hızlanması çok iyi ya. Elektrikli ya. Hop. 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 <laughs> Hay aklıma. Böyle bir şey de olabiliyor işte. Ben biraz kötü sürüyorum farkındayım. Çünkü uzun zamandır Roblox oynamıyorum. İlk defa girdim. Roblox'a böyle giriyorum bazen böyle. İki dakika takılıyorum Car Dealership'te çıkıyorum. O kadar. Ya dün mesela en fazla bir saat oynamışımdır. Bir saat bile değil, on dakika. Oynamışımdır Roblox. Ondan sonra PES iki bin yirmi bire geçtim. Bu arada PES iki bin yirmi bir videoları belki daha ağır gelir. Belki daha fazla gelir. Belki Roblox videoları daha fazla gelir. Muhtemelen PES iki bin yirmi bir videoları daha fazla gelir. Çünkü PES iki bin yirmi bir biraz daha fazla izleniyor. Bu Ferrari F F X aldığım videosu mesela bir haftada yirmi kişi izlemiş. Bence gayet güzel arkadaşlar. Değerlendirilirse. Uh. Ya benim benim aboneme göre güzel. Hem uğraştım da yani emeğin karşılığını insanlar alıyor her türlü. Aslında o kadar da uğraşmadım. <laughs> İki gün falan uğraştım. Ama iki günde de üç dört saat falan oynadım. Yani az. Bakın yirmi iki bin aldık az önce. Görenler görmüştür muhtemelen. yirmi iki bin aldık. beş tur yaptık. yirmi iki bin beş yüz T L alıyorsunuz. Orada sonuçlar da göstermiyor da. Gayet yani başarılı bir sonuç alıyorsunuz. F F X'imizi çıkartalım mı? Özleyenler vardır illaki. On. Bak. Bak şimdi çok kızgın bakıyor ya. Çok güzel. Ama biraz yavaş bu. üç yüz altmış iki basıyor. McLaren Speedtail bundan daha hızlı. üç yüz yetmiş basıyor. Ben bunu sadece böyle gerçek hayat falan yapıyorum kendi <laughs> arabamda. Sadece kendim. Ev çıkartıyorum mesela. Şöyle çıkartayım bir tane. Hop. Arkadaşlar bu arada ben e, şey gelirse ismi neydi? Yeni güncellemede sevdiğim bir araba gelmezse modern eve para kasabilirim. Yani illa ki modern ev alacağım. Ama yeni güncellemede sevdiğim ya da sevmediğim bir araba gelirse, sevdiğim araba gelirse alırım. Sevmediğim bir araba gelmezse, ay gelirse almam. Ama Dodge Charger'ı dört gözle bekliyorum. Niye? Çünkü Dodge, Dodge Charger'ı ben kaçırdım. bir milyondu. Zaten onun, zaten onun ondan dolayı şu anda hep elimde bir milyon T L bırakıyorum yani. Hep kalıyor elimde.
Dodge Ice Charger gelirse konuşamıyorum. Pardon. Dodge Ice Charger gelirse alacağım direkt. Videosunu çekeceğim. Başka güzel arabalar gelirse onları da alır, videosunu çekerim ilk günde. Ben bir de zaten Roblox'u seviyorum. Diğer bayilere bakıyorum. Başka çekilecek araba şeyi yok var mı diye. Yok yani hepsine girdim. Az önce geçmişimi belki gösteririm, belki göstermem. Hep araba dolu yani. Yok, oyun yok. Giriyorum çıkıyorum, hoşuma gitmedim mi? Ay giriyorum. Hoşuma gitmeyince çıkıyorum. <laughs> Hmm. Arkadaşlar bu arada otobanda para kasmaya çalışmayın. Otobanda ya daha sıkıcı oluyor. Ama offroad'da para kasarsanız daha mantıklı. Çünkü offroad daha kısa. Bakarsanız bu arada bu da benim bayim. Offroad daha kısa, hem daha şey, daha keyifli. Bakın arkadaşlar şuradan size Koenigsegg Gvamora'yı göstereyim. sekiz nokta sekiz saniyede drag yarışını bitiriyor. Sesi efsane değil mi? Bak. Sese bak. Sesi efsane. Ne bir arkadaşlar bu arada bir vites. Bak. Top speed üç yüz kırk, top speed üç yüz kırk yedi. Bakın şuradan şuraya üç yüz ona geldim. Bu bak buradan ta karşıya üç yüz on, üç yüz on iki ile falan geçtim. Şimdi diğer arabayla şimdi Speed Duel'la deneyeceğim. üç yüz onla geçtim. Hop. Başladım. İlla ki bu daha hızlı yapar da. Ama yani iki milyon iki yüz elli binlik bir arabaya göre gayet güzel bir hız. Yani bakın bunda üç yüz kırk sekizle geliyorum. Ama Koenigsegg Vomara gerçekten sürmesi de keyifli. Yani şöyle şu anda gece biraz. Sürmesi de keyifli olan bir araba. Motor sesi olsun falan hepsi güzel. Bu seste, bunun motor sesinde biraz dağınıklık oluyor. Ama diğer arabalarda olmuyor. Bunda oluyor. Güzel bir sesi var yani. Ben sırf bunun sesi için aldım. <laughs> Süreceğimden değil, sesi için aldım. Yani bununla da video çekerim. Belki çekmem, bilmiyorum. Çünkü ucuz arabalarla video çekmeyi düşünmüyorum. Yani yeni arabalarla daha çok video çekerim. Yeni gelenlerle. Ay P E S iki bin yirmi birde de güncelleme bekliyorum. Ne zaman gelecek ya? Perşembe günü gelirse ben onu e, cuma yapabilirim güncellemeye. Ya da cumartesi. Oy. Oy.
Of. Çok güzel. Bakın biraz daha şöyle geri gitseymişim. Şuraya şöyle dur bir dakika. Şöyle bir park yiyormuş gibi olacaktı. Böyle olacaktı. <laughs> Yine çok bir şey olmayacaktı ama. Bu da benim yeni ofisim. <laughs> Ben bunu daha çok kullanıyorum çünkü bu daha çok şey. İsmi neydi? Daha büyük ve benim daha çok hoşuma gitti. Bakın böyle yapıyorum gerçek hayatlarda. Şunu alıyorum böyle açıyorum. Bu arada bunun koltuğu ortada. <laughs> Niye diye sorarsanız. McLaren Speedtail'in de koltuğu ortada. Ko-, orta, McLaren Speedtail'in de koltuğu ortada. Bunun da ortada. Yani böyle yapmışlar. Ortadan biniyorsun. Böyle heh, kapattık. Bakın ortada çıkıyor, gördünüz mü? Ortada. Bak, bak böyle buraya giriyorum. Ama açıl. Heh. Bin kere bastırıyor ya. Şu Roblox Car Dealership oynayan bu asansör ve kapıyı kesin bin kere basmıştır ya. Ya bunu yaşayanlar bilir, bu oyunu oynayanlar. Beni izleyenlerden açılmıyor arkadaşlar. <laughs> Kapanmıyor da bakın. Heh. Lan arabaya oturdum. Bir saniye. Arkadaşlar bu arada kaç tane arabam var diye soranlar için altmış bir tane arabam var. Bak, bakın buraya park ediyorum şöyle. Bakın burası benim park yerim. Burası değil. Şöyle bakın buraya pahalı arabalarımı koydum ben, pahalılarını. Ya buraya özel sevdiğim arabaları koydum. Bak, e, falan park ediyorum. Ben buraya Ferrari F F X'i yakıştırıyorum. O yüzden buradan Ferrari F F X falan alıyorum. Öf, baksana kral ya. Üf. Üf. Buradan böyle oturuyorum. Bakın burası benim ofisim. Tam bura. Arabamı da görüyorum. Ali Fatih ile falan bazen giriyoruz oyunda. Onunla, onunla da oynuyorum. Ali Fatih biraz şey, Ali Fatih'in tableti biraz kötü olduğu için hani Ali Fatih'in tableti aslında iki bin on dört model ve Ali Fatih şu anda Tesla Roadster var ama benimki gibi gitmiyor. Ya benimki, benimki top speed ulaştığında Ali Fatih'inki iki yüzde falan oluyor, aynı anda kalkıyoruz. O yüzden Ali Fatih'in tableti çok gecikiyor. O yüzden de yani aslında benle aynı oluyor bazen. Yani tableti benimle aynı olsa beni geçer muhtemelen. Ama ben daha çok Roblox oynuyorum. Ali Fatih biraz hani bu Kurtuluş Savaşları oyunu var ya, onlara biraz takık. Onlardan oynuyor. Arkadaşlar bu arada Ali Fatih'in kanalına like atıp abone olun ya. Çocuğun bir abonesi yükselmedi. <laughs> Burası kahve odam. Böyle işte arkadaşlar. Bunu da hiç çıkartmıyorum ha. Çıkartayım mı? Ay yanlış. Hiç kullanmıyorum bu miktarın onu. Ferrari'm falan oldu ya. Hiç kullanmıyorum. Speed'de.
Bu da iyi hızlanamıyor ya. Yavaş. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.